Galip gelmek her zaman güzel bir duygu, güzel bir his. Özellikle böyle güzel bir galibiyet almak, güzel bir enerjiyle, güzel bir atmosferle, birlik ve bütün bir halde puan almak çok güzel bir duygu. Enler'i de tebrik etmek lazım. 4 tane gol, ilk defa bir 4 gol attığı bir karşılaşma geçirdi. Yani mutluyuz, kazandığımız zaman mutluyuz. Önemli, her maç artık birbirinden önemli. Her maç çok kritik. Bunun bilincindeyiz. Her zaman bunları konuşuyoruz, değerlendiriyoruz. Bugün de galip geldiğimiz için, çalışmaların karşılığını sahada aldığımız için çok mutluyuz. Devam edeceğiz mücadelemize, elimizden geleni yapmaya. İnşallah bugünkü sonuçlar gibi bundan sonra geçireceğimiz maçlarda güzel sonuçlarla biten maçlar olur. Tabii tabii tebrik ettik. O da çok mutluydu. Hatta zaten 4 golü attığı topu da aldı. Bütün takıma imzalattı. Onun için güzel bir anı. İnşallah o bireysel anlamdaki performansına goller atmaya devam eder. Biz de takım olarak mücadeleyi hep birlikte sergilemeye devam ederiz inşallah. Yani tabii abi dediğim gibi her maç gerçekten final niteliğinde artık. Her maç çok önemli. Her maçın kazanılması gerekiyor. 3 tane maçı güzel güzel bir şekilde geçtik. Ama bundan sonra bu güzelliğe devam etmemiz lazım. Her hafta üstüne koyarak her hafta kazanmaya devam etmemiz lazım. Puan kayıpları olmayacak mıdır? Tabii ki de olacaktır. Futbol oynuyoruz. Ama biz elimizden geldiğini gerçek anlamda herkese hissettirerek sahaya verdiğimiz takdirde güzel sonuçlar da alacağımızı düşünüyorum bundan sonrası için. Yine bir final maçına gidiyoruz. Bugün galibiyeti aldık. Bir kenara koyup yarından itibaren yarın da antrenmanımız var. Sahada gerekli analizlerimizi yapıp, gerekli değerlendirmeleri yapıp Adana'ya gideceğiz. İnşallah o maçı da bugünkü gibi enerjisi yüksek, sahaya iyi konsantre olmuş bir biçimde oynar geçiririz. Çünkü dediğim gibi çok önemli. Bizler bunun bilincindeyiz. Taraftarlarımızın beklentilerinin, ne kadar çok istediğinin bilincindeyiz. Tabii çok istemek ayrı bir şey. İstenileni bilmek ayrı bir şey. Bunların hepsini bir araya koyup hissederek sahaya çıkıp mücadele ettiğinde zaten o enerjiyi de hissettiriyorsun. Bizler bunun farkındayız. Taraftarımızın ne kadar istediğinin farkındayız. İşte yer yer zaman zaman takımla alakalı, bireysel oyuncularla alakalı eleştiriler de oluyor. Bunlar da normal çünkü insanların beklentisi, insanların isteği. Dediğim gibi bunların farkındayız ama şöyle de bir gerçek var ki Fenerbahçe'miz bugüne kadar hep birlikte olduğunda, destek verdiğinde, bugün nasıl destek her zaman vardı son dakikaya kadar. Sahada oyuncuların enerjisi de yüksek oluyor ama maç bitmeden, daha maç sonuçlanmadan Geride olduğumuz bir maçta tepki almak her pozisyondaki oyuncuyu üzüyor, enerjisini düşürüyor. İster istemez istediğin kadar kendini yüksek tutmaya çalış, motivasyonunu, inancını, isteğini yüksek tutmaya çalış. Sonuç itibariyle tabii ki de deplasman tribünlerinde ayrı ama içeride kendi oynadığın, kendi canı gönülden sevdiğin ve değer verdiğin taraftarınla birlikte oynadığın maçlarda her oyuncu için bu sıkıntılı bir durum oluyor. Bugünkü gibi birlikteliğimiz sezon sonuna kadar devam ettiği takdirde bizler her zaman sahada mücadele edeceğiz. Tüm içtenliğimizle, tüm samimiyetimizle. İşte bazen yer yer sıkıntılar olabiliyor oyuncularda, görünmeyen ufak tefek sıkıntılar, rahatsızlıklar oluyor. Buna rağmen sahada olan oyuncu grubu. Yani çok karakterli bir oyuncu grubumuz var. Başta bunu söylemem gerekiyor. Ben de takım kaptanı olarak her zaman içeride, Samandıra'da gereken şeyleri konuşuyoruz, birbirimizle değerlendiriyoruz. Birinin üzüntüsü takım içinde bizim üzüntümüz oluyor. Hocamız da sağ olsun elinden geleni yapıyor. Yani bu gidişatı, bu güzel gidişatı, şu ana kadarki güzel gidişatı sürdürmemiz gerekiyor. Bunu yapmak için de hep birlikte güzel bir birliktelikle sahada, bizler sahada, taraftarlarımız dışarıda pozitif anlamda enerjiyi yükselterek gidebileceğimiz yere kadar, sonuna kadar bizler mücadele vereceğiz. İnşallah sonunu da güzel bitiririz.